Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 mobilde online maçla karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım 1453 puandayız. Bu puanı da unutmayın. 1204 puan rakip geldi. 1453 değil mi? O tarih olması lazım. Anlayanlar anladı. Bakalım şimdi Nedved yükselişte ama Beckham oynasın arkadaşlar. Scholes'u kestim. Scholes çöpün tekisin. Efsane kartı hiçbir boka yaramaz. Haberiniz olsun. Maldini, Del Beckham, Beckham yükselişte. Tamam, böyle çıkalım sahaya. Formalarımıza da bakalım. Deplasman. Rakip bunu giysin. Rakibin takımına da hemen 3-4 saniyelik bir bakalım. Nice. Bir tek Club Selection kartı var. O da Varane. Arkadaşlar benim facecam kararıyor olabilir. Kusura bakmayın. Yanımda cam var. Her videoda söyledim o meşhur cam. Yine yanımda. Buraya bir beton sereceğim zaten. Öyle çekeceğim videoyu. Artık elde sonunda yapacağım onu. O yüzden yani öyle yani. Bakalım rakibimiz 1204 puanlı rakip geldi. Biraz konsantre olacağım. Videolarda hiç konsantre olamıyorum. Biraz olmam lazım arkadaşlar. Artık alışmam lazım facecam videolara. Hala alışamadım ya. Haydi bismillah diyelim Messi. Bir yarayı gördü şimdi. Ufak ufak kasmalar var. Bunlar normaldir diyoruz. Beckham harikasın. Neymar. Lukaku. Şimdi at bak. Ah be Lukaku, koşmadın ki. Şimdi Robson. Çarpışmayın. Allah belanızı vermesin. Çarpışmayın. Çarpışmayın. Oğlum çarpışmayın. Haydi bakalım devam ediyoruz. Tabii ki maç bitmedi. Cruyff. O dönüşüne sokarım seni Cruyff. Tamam. O dönüşüne sokarım seni. O aptal dönüşünü yapıp durma, benim canımı sıkma bak. Beckham yapıyor mu hiç? Hı? Tamam, sıkıntı yok. Oynamaya çalışıyoruz. Konsantre olacağız. Birazcık daha iyi oynamamız lazım tabii ki. Böyle olmaz. Neymar! Lukaku'yu açtım, Neymar'a gitti ya. Lukaku'yu açtım, Neymar'a gitti. Lukaku daha müsaitti. Neyse bakalım. Şimdi Irwin. Irwin aktaramadı. Oğlum niye ipne gibi konuşuyorum? Şimdi Lukaku. Patrick Vieira'dan Lukaku. Romelu Lukaku vuramadık. Evet. İyi uzaklaştırdı şimdi Beckham. Beckham tutamadık. Arnold'u kaçırdı. Çok iyi. İyi geliyor. Ama biz orada Carlos'umuz var.
Şimdi Beckham. Şimdi Cruyff, Neymar harikasınız. Lukaku orada tıkanıyoruz. İşte bu en sevmediğim şey bu. Orada tıkanıyoruz abi. O tıkanmaları hiç sevmiyorum. Hayırlısı. Van Basten gole gidiyor. Vurdum affetmez. Affetti lan. Adamsın Van Basten. Cafu at bakayım, harikasın Cafu. Robson, Neymar. Şimdi Lukaku. Ya abi işte orada tıkanıyorum ya. Niye orada tıkanıyoruz? Bu da mı 5 defanslı rakip? Yo değil. Hiç sevmem şu tıkanmaları. Hele şükür be. Cruyff. Benim hatam. Orada önüme vuracağım. Kapalı köşeye vurmam lazımdı. Benim hatam. Sıkıntı yok. Bir tane balık gol yedik. Böyle bitmesin lütfen. İlk yarı en azından 1-1 bitsin. Robson. Şimdi Robson. Bıraktı Neymar. Ya Robson. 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 Sevin. O sevindi. Şimdi Messi Vieira. Tekrar Messi. Olmadı. Neymar. Oraya değil Lukaku. Oraya değil lan. Şimdi Maldini. Kaçan göçen var ama Beckenbauer orada. O yoksa Carlos orada. Beckham. Beckham buff yemiş arkadaşlar belli. FIFA ile anlaşınca bozmuşlar Beckham'ı. Çok belli yani. Şimdi Beckham. Tuttuk orayı. Ya top Beckham'ın içinden geçiyor. Sokarım böyle işe ha. Şimdi Neymar harika paslaşmalar. Acayip ballı paslaşmalar. Lukaku. Ya füze atın lan, füze atın. Dibinizdeki adam ya. Yapmayın canlarım benim, yapmayın. Şimdi Lukaku. Patrick Vieira. Bekletip duruyor bu benim mal bu herhalde. Bekletip duruyor bakalım yani, inşallah beklettiğinde kalırsın kanka. Yoksa harbiden ayvayı yedin. Cafu yeni transferimiz. Oraya değil lan, Cruyff'u attım ya. Allah belanızı versin ya. Ver biz şimdi buna kaybederiz ha. Bak Messi alacak gidecek. Allah cezanı versin Messi. Sen bak, sen rakipte oldun mu sana çok gıcık oluyorum. Rakipte oldun mu Messi hakikaten gıcık oluyorum adama ya. Ya suçu da yok yani. Suçu yok. Cruyff'tan Robson'a keşke havadan atsaydık. Irvin. Beckham. Patrick Vieira'yı gördü şimdi Robson. Maldini. Sakiniz. Oliver Kahn. Carlos'a doğru bir top. Şimdi Patrick Vieira. Beckham. Hadi lan. Geçiremiyoruz pasları ya. Hadi kazanalım. Bir tane videoda kazanalım ya. Videolarda hep kaybediyorum. Paslarım geçmiyor abi. Yani benim adamların gücü 30'a falan düştü herhalde. Geçmiyor çünkü.
Cafu at bakayım. Hadi oğlum hadi hadi. Bir oyun kuralım lan. Romelu Lukaku. Korner. Güvenemedim abi. Güvenemedim yani, Lukaku çok dengesiz kaldı orada. Acayip top sürdü. O kadar top sürünce güvenemedim. Ya bekletip durma. Evet arkadaşlar, değişiklik falan yaptım, geri geldim. Bekletip duruyor, şimdi kıracağım telefonu ya. Mal mısın nesin oğlum, ne bekletiyorsun ya? Oyna şu oyunu adam akıllı. Allah Allah, beyinsiz ya. Bekletip duruyor, sinirimi bozdu ya. Rummenigge. Rummenigge Haaland Gullit üçlüsünü aldım. Umarım anlamışsınızdır ne dediğimi. Ben anlamadım çünkü. Şimdi Bruno gönderdi ama foul var. Allah'ım ya Rabbim, kıracağım şimdi telefonu ya. Ya oyun bit. Offside'miş. Bu anı yaşamadık. Böyle bir an yaşamadık, onu öyle bilin. Allah belamı versin, oraya atmadım. Vallahi billahi oraya atmadım ya. Ya bu oyun ne salak ne beyni olmayan bir oyun bu ya. Şimdi Rummenigge gidemedi abi. Geçmiyor ki abi. Ya birilerine çarpıyor her attığım pas. Bak sinir ediyor, sinir oluyorum ya. Ya zaten sıcak, terden ölmüşüm. Anasını. Abi pasa basıyorum Beckenbauer, niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Ya şu kodumun pasına basıyorum bak, terledim ya. Yapmayın abi, hadi oynayın Allah rızası için, sinirimi bozmayın benim ya. Salak mısınız nesiniz? Ya Haaland topa doğru koş. Haaland bak seni hiç beğenmiyorum. Allah belamı versin, seni DP yaparım bak. Topa doğru koş. Onun bunun çocuğu. Ya Gullit'e atmıyorum lan. Forvet'e atıyorum. Salak mısınız? Ya at abi, uzun at. Umurumda değil. Geçti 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 geçti. Rummenigge'ye bak. Allah senin belanı vermesin ya. Allah senin cezanı vermesin Rummenigge. Bıktım sizden, bıktım. Attım gole sevinemiyorum ya. Vallahi attım gole sevinemiyorum ya. Kriz geçireceğim abi. Kriz geçireceğim ya. Yemin ediyorum kriz geçireceğim ya. Bu kadar olmaz ya. Hakikaten bu kadar olmaz. Abi Haaland top süremiyorsun. Bu nasıl top sürme ya? Abi bu kadar kötü olamaz ya. Bu kadar bir özellik kötü olamaz. Allah senin cezanı versin Haaland ya. Hakikaten bizi bıktırdın ya. Zaten sıcak abi. Terden öldüm. Öğlenin 3'ünde video çekiyorum. Vallahi delireceğim ya. Hep şansa bala kazanıyoruz. Şu videolarda var ya, hiç şansım tutmuyor. Kayıt esnasında konsantre olamıyorum abi. Zaten sıcak hava. Gerizekalı Cruyff ya. Beyinsiz. Cruyff demişim. Haaland. 1300, 1500, 1500, 1458 puan yükseldik. Evet arkadaşlar. Sülçen isyan ettiyse falan çok sinirlendim. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.